Sen yoksun. Ne günüme gün doğuyor, ne de karanlıklarım aydınlanıyor. Bir kördüğüm hayatım, anlaşılmıyor. Çözmek istedikçe daha da dolaşıyor. Sen her şeyimdin, bense senin için bir hiç. Neden ve nasıl böyle oldun, anlaşılması güç. Belki de çok sevmekti bendeki suç. Bu kördüğümde sensin, beni çözecek uç. Çoktandır sensiz, dar ağacında bir düğümüm. Senin yokluğunda karanlık, aydınlanmaz ki günüm. Yanardağlardan savrulan başıboş bir külüm. Sen gittiğinden beri kördüğümdür bu gönlüm. Gelsen de bitmez, gelsen de dinmez hasretim. Ben yokluğunda seni değil, hasretini sevmeyi öğrendim.